Evet, günaydın arkadaşlar. Günlük sabah rutin. Önce tartılıyoruz. Sonra form bakacağız. Şimdi bizim tartıda biraz sıkıntı var. Şöyle önce bir sıfırlanması lazım. Adelemiz dolmuş. sekiz yüz gram almışım.
Önden artık neler yediysen.
Dün off yaptım. Ee, bir de ondan önceki gün biraz karbonhidratı yüksek aldım. Bundan ötürü biraz iyi hissediyorum zaten. Dolu hissediyorum bayağı. Form çekelim.
Hadi lan. Makineli tüfek misin?
Bir de sırttan çekelim. Şimdi bir de bakalım. Oğlum çok yanında durmuşum ya. Neyse bir şey olmaz.
Koç kızmasın.
<laughs> Sena mı? Güzel, fena değil. Cardio yapılır ama. Yarım saatten, temizden. Ne diyorsun bro? <laughs>
Cardiyoyu nasıl karar veriyorsun? Genelde kiloya ve forma bakarak mı yoksa fix her gün çıkıyor musun?
Yok, her gün çıkmıyorum ya. Çok kilom düştüyse o zaman net çıkıyor. Şey, hiç çıkmıyorum. Mesela dün değil evvelsi gün, iki gün önce doksan ikiyi falan gördüm de. Ama şeydim ya, bayağı böyle sönmüştü. Bir de daha vakit var. sekiz hafta var. sekiz hafta yani. Az değil. üç haftada podyuma çıkacak haldeyim bence. Çıkarım yani. Kendim biliyorum. Ee, o yüzden çok zorlamıyorum cardiyoda. Sabah özellikle. Antrenman sonları zaten atıyorum yirmi dakika falan. Ama artık şimdi sabahı da düzene koyacağım. Gerekirse biraz karbonat arttırıp öyle giderim. İyi bir düzen oluyor çünkü sabahları yapmak. Sence nasıl form?
Form benim en son gördüğüme göre ki bayağı, hiç zaman olmadı neredeyse. Bir hafta falan oldu, bayağı değişmiş.
Bayağı değişti ya. İki gün önce daha şeydi. Şimdi bugün antrenmanda zaten bugünkü antrenmana sakladım bu adaleyi. İyice doldurdum kardeşim. Güzelce yedim. Daha doğrusu yedim derken yani temiz yedim. Yanlış anlaşılma olmasın. Ee, dinlendim. Bugün çok güzel bir göğüs pump'ı alacağımı düşünüyorum. Göğüs günü. Göğüsleri patlatacağız inşallah. O zaman kardiyoya geçelim.
Evet, şimdi e, sahile geldik. Cardio yapıyoruz Farukçum'la beraber.
Sanki beni hiç Ümraniye'den getirtmemiş gibi. Bir de burada yürüteyim.
Evet evet sen senin bugün ikinci kardiyonu öyle düşün. Ee, bugün hava biraz rüzgarlı. O yüzden montları, kapşonları çektik. Sen ne düşünüyorsun bu konu hakkında?
Keyifli oldu. Ben uzun zamandır açık alanda cardio yapmıyordum.
Valla ben Balat'ın sahilini çok seviyorum.
Evet.
Ee,
Bir tek sahili güzel zaten.
<laughs> Yok lan, güzel yerleri var yine. Yaklaşık bir otuz kırk dakika.
Şu an çıkalı ne kadar olmuş gözükmüyor ama on beş dakikadır yürüyoruz. bir nokta on beş kilometre yürümüşüz.
Evet, on beş dakika falan olmuştur. Şimdi buradan bir beş dakika daha yürüyeceğiz düz doğru. Ondan sonra geriye geleceğiz eve direkt.
Yaklaşık üç kilometre etmiş olacak yani.
Aynen üç kilometre falan yürüyorum sabahları. Çok kafam atarsa dört buçuk kilometre yürüyorum. O da nasıl oluyor? Buradan Unkapanı'na kadar yürüyorsun. Oradan geri geliyorsun.
İnşallah bugün kafanın atmadığı bir gündür.
Kafam atmadı bugün. Bugün mutlu uyandım.
Çünkü beni gördün uyanır uyanmaz.
Evet, evet. Çünkü seni gördüm. Bir de açım. Eve gidip kahvaltı hazırlayıp o yumurtaya şöyle koşup var. Üzerine biraz tuz. Löp löp mide moruk. Hadi yürüyelim.
Hadi devam et. Evet.
Ayık olacaksın yani, anladın mı?
Cardionun sonuna geldik.
Evet, güzel bir cardio yaptık. Yaklaşık otuz beş kırk dakika oldu.
Daha fazla olmuştur bence.
Hadi durmaları saymazsak. Ee, inceden terledim.
Durduk mu ki? Bence durmadık.
Terliyim diye zaten sıkı giyindim. Şimdi kahvaltı yapacağız. Gerçekten acıktım. Ee, hani o yarışma, yarışanlar bilir. Bir açlığı vardır onun. O da tam gelmedi ama yani ramak kaldı diyebilirim onun gelmesine. Ee, acıkmak güzel. Gerçekten uzun zamandır acıkarak yemek yemiyorum. Ki hala gün içinde üçüncü öğünleri falan hiç böyle acıkmadan yiyorum. Genelde ilk iki öğünü iştahlı yiyorum. Sonrası. Ama şimdi güzel acıktım. Bir yemek patlatırız. Öncelikle ee, saçım başım dağınık, kusura bakmayın.
Bu iyi bir cardio geçtiğinin göstergesidir.
Kah- evet. Kahvaltıda şimdi neler yiyorum? Burada yedi yumurta var. yedi yumurtanın beyazı var. Bir tane de sarısı var. Burada doksan gram yulaf var. Normalde yüz gram yiyorum da. Pirinci de iki yüz elli yiyorum. iki yüz altmış geldi pirinç, akşam yapmıştım onu. Dedim yulaftan kısarız on gram. Bir daha geri almakla uğraşmadım. doksan gram yulaf var o yüzden burada. Ee, otuz gram fıstık ezmesi var. Şekersiz. Protein Ocean'dan Emre on koduyla alındı. Ee, burada ne var? Burada C vitamini var. iki tane N A C altı yüz var. Burada vitamin, mineral ve anabolik bir şeyler var.
Biliyorsun ki Karadenizliyiz kardeşim. Anne baba tarafı.
Karadenizli adam çayı sallar mı?
Ya bak şimdi. Bak gel kardeşim. Akşamları biz burada çay demliyoruz, yapıyoruz, anladın mı? Şimdi sana bu çayı mı verseydim?
Hayır. Burada bak. Cardiyoya giderken onu bırakacaktın. Geldiğimizde demlenmiş olacaktı.
Ama bak şimdi şöyle bir şey var. Çayı hanım yapınca güzel oluyor. Anladın mı? Ben karımın elinden içmeyi seviyorum. O yüzden ben asla çay yapmıyorum evde. Karıcığım yapıyor sağ olsun. Evet, sen ne yiyeceksin kahvaltıda?
Şu benim kabı getirirsen eğer.
Evet, Faruk'un evet.
Burada da e, yaklaşık yüz gram PROTEİN OCEAN Rice Cream.
yüz gram fıstık ezmesine benzemiyor mu? Oha!
Bir şey var çünkü içinde.
Ne güzel kokuyor lan bu.
E, salted karamel protein tozu. Rengi o veriyor.
Aa, evet.
Birazcık da fıstık ezmesi ama yalan yok.
Hmm, tamam o zaman biz bunları yiyelim. Ondan sonra bir şey diyeceğim. Cama kuş falan mı çarptı yoksa başka bir şey mi oldu?
Bence yan taraftan
<laughs> Neyse, neyse bunlar normal. Balat'ta yaşıyoruz arkadaşlar. Ee, alışkınız her akşam silah sesi duymaya. Neyse bunları yiyelim, ondan sonra geçelim biz. Evet arkadaşlar, salona geldik. Antrenmana başlayacağız. Her zamanki gibi antrenmandan önce ne alıyoruz? Burada termo, term, ter, termo burner'ımız var. Burada da bir ölçek pro workout'umuz. Abicim yapma, gözünü seveyim bak gülme. Yapma beni bitiriyorsun, utanıyorum zaten. Burak abim bana dedi dedi gitti kendisi bilek güreşi yaptı, bileğini sakatlamış.
Ama ellerine verdim onların.
<laughs> Ben de verdim abi. Ben de verdim. Bana sorarsan ben de verdim. Sonra ne oldu? Benim de bileğim sakatlandı. Hani eline vermekle olmuyor.
Bilek antrenmanı yapmadan, bilek antrenmanı yapmadan bilek çalışmayın arkadaşlar.
Elim... Evet.
Çok acı.
Tamam yeniyoruz eyvallah da.
Sonra çekiyoruz.
Olan bize de oluyor.
Abi üç gündür iflahım kayıyor ya. Üç gündür.
Yarışmadan sonra bilek antrenmanı da yapacağım ama.
Ben de yapacağım. Bilek güreşi yapmak için değil ama bir dahaki bu dekmana gelmemek için.
Ben bilek güreşi yapmak için yapacağım.
Ben bu dekmana gelmemek için bir daha.
Bildiğin bilek antrenmanı yapıyorlar ya. Bir nasıl yapılıyor bilmiyorum ama öğreniriz bir şekilde.
Ya ben öğrendim.
Ben, ben de öğrenirim yani. Zor bir de biliyor musun? Yani şey.
Gıcık gıcık.
Evet evet.
Gıcık, harbi gıcık bir antrenman sistemleri var. Adam alıyor kiloyu burada tutuyor böyle. Böyle tutuyor. Ne yapacağım burada? Burada duruyor işte. seksen kiloymuş. Al tutayım. Akşam kadar tutayım ama iş değil.
Akşama kadar da tutamayız. Yani on saniyesi var yani.
Öldük öldük.
<laughs> <laughs> Şimdi e, göğüs antrenmanına geçiyoruz.
Evet.
Geçelim o zaman. Diyeceğim bir şey kalmadı benim.
Chest.
Tamam.
Diyeceğim bir şey kalmadı. Bu arada e, Flash Gym'e yeni itemler eklendi. E, Burak abi değil. Pardon.
Hayır, laptopu gösteriyorum şu an ya.
<laughs> Burak abi ha, laptopu mu gösterdim?
Evet.
Bu laptop tam bu lap, o laptop olabilir. Laptop değil kardeşim, bak turnikemiz var artık. Artık burası elit bir spor salonu.
Çiçek koyduk.
Bak şurada Flash Gym Alpha Mod yazıyor.
Oo.
Turnike. Zaten turnike diyecek bir şey yok.
Post eskiden var mıydı?
O çok eski zaten.
Bak turnike var ama şöyle de giriliyor.
Samimiyeti gene bozmadı.
Hani yatırım tavsiyesi değildir ama.
<laughs> Ya isteyen buradan geçecek. Ya öyle bir şey yok. Burada herkes gelip buradan geçmek zorunda da. Buraya da bir çözüm bulacağız inşallah.
Ya insanlar lavaboya girip çıkıyor. Su almaya geliyor. Orayı kapattık mı? Olmaz. Milleti aç kapı aç kapı boğarız.
Şey, şu korkulukların üstüne dikenli tel.
Ya da şuraya bir yazı. Yandan geçen <laughs> Tövbe estağfurullah. Ona da bir dıt koyulur kankacığım yani. Şimdi oraya da bir dıt koy yani lütfen.
Hadi lan, farklı yorumlar.
Bak bench press'te bunu yapamıyorsun kardeşim.
Bence yaparsın zorlasın.
Değil mi? Şimdi bildiğiniz üzere daha önce de söylemiştim. Serbest ağırlıklara çok girmemeye çalışıyorum bu dönemde. Çünkü girince hani hafif yapmıyoruz. E, tatmin olmadığımız için. Daha doğrusu mesela ne bileyim, hafif yapınca böyle adelemi de çok hissetmiyorum açıkçası. Ağır yapmak her zaman daha iyi geliyor bana. Ağır yapmak için de o yüzden daha çok artık makineleri tercih ediyorum. Bench'i saldık bir dönem. İnşallah yarıştan sonra devam ki. Ama şu an bu da işimizi görüyor. Bir ağırlık yükleyeyim ben buna. Al kanka.
Alın bir tane daha.
Hadi tükeniş. Son on beş.
Oh. Oh. <laughs> Yaparım da götü bırakırım buraya. Evet, güzel bir setti. Taş gibi oldu bak.
Benimle çalışmasan da gayet iyi ilerliyorsun yani.
Senden aldığımız taktiklerle. İki set normal yaptım. Ee, ama ağırlık yetmediği için Burak abimi çağırdım.
Burak abi droplayacak. Beni, be, beni droplayacak şimdi.
Ağır bir abimiz. Burak abi ağır bir abimiz. Hep destek oluyor. Bir kere de köstek olsun. Alır bir al.
Hadi. Tamam hadi. Hadi bas. Devam. Bir bırak. Devam.
Son üç sonra devam edeceğiz. Hadi. iki, bir tane daha. Devam.
Oh. Adelem karıncalandı.
Bak bak. Kızardı.
Harbi karıncalandı, adelem karıncalandı.
Kan, kanlandı kanlandı. Kan geldi oraya. Oraya proteinli kan geldi.
Proteinli. Protein Ocean Emre onlu.
<laughs> Evet.
Pres yeter bu kadar. Açışlara geçeyim ya. İki tane de açış.
Üst göğüs açış mı?
Neyin reklamı?
Ver bunu bana.
Vallahi iyi gidiyor.
Konuşamıyor.
Evet, şimdi iki set daha yapacağım. Sonra bir forma bakarız. Sonra triceps'e geçeriz. Triceps zaten bir hareket yapıyorum kanka.
Pek ihtiyaç da yok zaten.
İki günde bir bir hareket. O da sadece rope push down yapıyorum. Evet, şu an form bu. Nasıl abi? Fena değil bence. Hafta sonu biraz karbonhidratı yüksek aldım. Yaramış sanki.
Deri kalın değil ya. Ha? Her yerden alıyorum abi. Fena değil bence sence?
Güzel, gayet iyi. Gayet tatlı.
Şey açılmamış mı?
Evet, kesin.
Genişliği. Yani
Ve bence benim son gördüğüme göre beli de ince bayağı.
yani şu açı ve bu açı muhteşem fark yapıyor.
Diyorsun. İşte biraz sırt lazım.
Merhaba Emre.
Merhaba abi, nasılsın?
Vay dev adam.
Eyvallah.
Nasılsın?
Çok şükür abi, sen nasılsın?
Maşallah formdasın yine.
Eyvallah. Az kaldı abi.
Her zaman iyisin sen ya.
Fena değil abi. Yarışa kadar daha iyi olur.
İyi. Yani eski nazaran çok iyi. Sana söyleyeyim mi? Bir de yarışta bak tarakları gördün mü sırtta?
Tabii eskiden daha kötüydü. Alttaki mi?
Çıkacak. Yok şurada. Üstte üstte. Şurada taraklar çıkacak ya. Tarakları görüyorum.
İnşallah.
Şimdi Yok yok.
O biraz da poz vermeyle alakalı. Yani biraz daha böyle geriye atınca.
Çok iyi. Çok iyi yani. Evet. Davet kurunu biliyorum. Bence çok iyi.
Eyvallah abi.
Vay ama maşallah var senin ha.
Sağ ol abi.
Nazar değmesin.
Bakalım ya işte. Az kaldı. Yedi buçuk hafta var. Yedi buçuk sekiz hafta var.
Çok var.
Evrim geçirir daha.
O zamana kadar bayağı daha iyi oluruz yani inşallah.
Çok var daha. Bence çok iyi olursun.
Sıkıntı, ya, sıkıntı yaşamazsak.
Doluyor, doluyor. Gittikçe doluyor. Maşallah gittikçe doluyor.
Eyvallah.
Vallahi bak.
Valla motivasyon oluyor. Bazen güzel yorumlar geliyor.
Yani
Ee, onlar da çok beni motive ediyor. Gerçekten teşekkür ederim bu yüzden. Kötü yorumlar geliyor.
görünen şey
Kusura bakma abi, sözümü kestim. Kötü yorumlar geliyor. Onlar da beni motive ediyor.
o sırtın iç hattı iyice açılıyor. Dediğim gibi kes oradan bunu. Kes sen.
Evet arkadaşlar. Antrenman bitti. Burada on on beş dakika kadar poz çalıştım. Ee, karın kontrolü için. Antrenman sonları çalışıyorum. Ee, aynaya bakmadan poz veriyorum. Sonra o pozda bir sürü...
Evlendikten sonra karın kontrolünü Sena mı yapıyor?
Ee, <laughs> aynaya bakmadan poz veriyorum. Bir süre duruyorum mesela beş altı saniye. Sonra aynaya bakıyorum. Pozum nasıl diye. O şekilde çalışıyorum. Şimdi cardiyoya geçeceğim. Bir otuz dakika cardio yapacağım. Sonra öğünlerimi yemeye devam edeceğim gün içinde. Ee, bu video bu kadardı. Yani buraya kadardı Farukçum'la beraber. Bitiriyoruz. İzleyip beğendiyseniz beğenmeyi unutmayın lütfen. Kanalıma abone değilseniz lütfen abone olun. Sizleri seviyorum. Allah'a emanet olun. Güzel yorumlarınızı bekliyorum. Kötü de olsa atın siz, bakarız. Allah'a emanet olun. Görüşürüz.